Zehirli jelibon oynuyoruz.
Zehirli jelibon oynuyoruz.
Değil mi?
Evet. Hadi bakalım seçelim.
İlk önce ben seçeyim.
Seç.
Kapa. Dön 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 dön. Bu. Tamam.
Tamam. Ben seçiyorum şimdi.
Ya.
Kamera görüyor mu jelibonları? Ona da dikkat et.
Durun. Şimdi görüyor. Ben hangisi? <laughs> Bunu seçiyorum tam olarak. Bunu.
Tamam.
Ne?
Üf, altı üstü güzel jelibon seçeceksiniz. Gerçekten bir var ya, bunalttılar. Bak bak niye bakıyorsun? Evet. Seçiyorum.
Seç.
Seçiyorum.
Hadi ya, bana diyordum bir de. <laughs>
Hadi. Ya.
Tamam.
Yes.
Bir de bana diyordun. Yaladı kesin.
Evet hadi.
Hadi başla.
Yaladın.
Yalamadım valla.
Bu.
Göreceğiz videoda.
Güvenli mi?
Kim? Güvenli.
Arkadaşlar herkes kendi seçtiğini takip etsin. Ölen öldü. Tamam mı?
Tamam. Ben seçiyorum. Ben bunu seçeceğim.
Güvenli.
Ben seçiyorum.
Seç.
Şu.
Güvenli.
Güvenli.
Tamam evet.
Korkuyorum ya.
Sen de sıra.
Bu.
Tamam.
Güvenli. Ben bu.
Güvenli.
Güvenli.
Şu.
Güvenli.
Güvenli. Onu seçtim.
Bu.
Güvenli.
Güvenli.
Ya.
Güvenli.
Güvenli. Ben seçeceğim. Ben ise bunu seçiyorum.
Güvenli.
Güvenli.
Hı. Öyle bir bakıyorsun ki sanki zehirlendim.
Artık ölün. Evet. Ben mi seçiyorum? Sıra bende mi?
Evet.
Bu.
Güvenli.
Güvenli.
Yemin ederim Squid Game gibi. Her an herkes ölebilir.
Bu.
Evet. Güvenli.
Güvenli. Bu.
Güvenli.
Güvenli.
<laughs> Tamam. Ben bunu yine parmağıma takacağım.
<coughs> Çember daraldı arkadaşlar.
Hadi seçin artık benimkini.
Soran sorana bak seni bana. Şunu seçiyorum ya.
Zehirli.
Ya <laughs> ben güvenli.
<laughs> Zehirlendim.
Seninki hala duruyor değil mi? Seninki hala duruyor.
Evet.
Tamam. Seç seç.
Bismillah. Bu.
Güvenli.
Güvenli. <coughs>
Bu.
Zehirlendim.
Kazandım.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu böyleydi. Ben kazanmalıydım, olmadı neyse. Sonraki videomuza gitmeyi unutmayın ve bizi takip etmeyi de unutmayın.
Etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.